Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi karşımıza çok çıkan bir soru tarzıyla karşınızdayım. Umarım anlarsınız. Şimdi eksi dört ile iki arasında olan bir x sayısı ve eksi üç ile eksi bir arasında olan bir y sayısı var. X ve y'nin gerçek sayı olduğunu vermiş. üç tane x kare ile iki tane y'nin üçüncü kuvvetinin farkını alabileceği en küçük değeri benden bulmamı istiyor. Şimdi arkadaşlar bu soruya geçmeden önce şöyle bir not anlatmak istiyorum size. Notumuz şu arkadaşlar. Şöyle a küçüktür x'ten, o da küçüktür b'den olsun. Buradaki a sayısı negatif olsun. Yani a sayısını şöyle yazalım, negatif. B sayısı ise pozitif olsun. Yani soruya uyarlamaya çalışıyorum. Burada benden x'in karesini istese yapmanız gereken şu arkadaşlar. Bakın çok karşınıza çıkacak bir durum. Dikkat etmek lazım. Şimdi negatif ile pozitif arasında bir ifadem varsa ve x'in karesi veya dördüncü kuvveti veya altıncı kuvveti, yani çift kuvvetin istiyorsa sol taraf bir kere ne olması lazım? Sıfıra dahil olması lazım. Sıfır küçük eşit olmak zorunda. Peki hocam sağ taraf ne olacak? O zaman şurası sağ taraf maksimum. Kimin maksimumu? A'nın karesi veya B'nin karesi olduğu durum. Peki gelelim sorumuza. Hocam niye bunu anlattın? Çünkü benden üç tane x kare olmasını istiyor. Önce biz x kare olacak durum bulalım. Peki ne demiştim ben size? Sol taraf bakın eksi dört, sağ taraf bakın iki. Biri pozitif, biri negatifse yanındaki notu boşuna yazmadık herhalde. Ne oluyordu arkadaşlar? Şurası bir kere sıfıra dahil oluyordu. Sıfır küçük eşit oluyordu. Kesinlikle böyle olmak zorundaydı. Peki sağ taraf ne oluyor? Şimdi eksi dördün karesi mi daha büyük yoksa ikinin mi karesi daha büyük diye, yani maksimumu alıyorduk ya, kendi kendinize sorarsanız eksi dördün karesi daha büyük olduğunu bulursunuz. Ama soru benden üç tane x kare olduğunu, yani olduğu durumu sorduğuna göre o zaman ben ne yapıyorum? üç ile çarpıyorum. sıfır küçük eşit üç tane x'in karesi, o da küçüktür kırk sekiz olduğunu bulduk. Şu bir köşede kalsın. Hocam bu sadece çift kuvvette mi geçerli? Yani x kare değil de x üzeri dört, x üzeri altı, x üzeri sekiz olsaydı aynısını yapardım. Kesinlikle evet. Peki tek kuvvette bir sıkıntımız yok. Tek kuvvette direkt yapacağımız şey şu. Y'nin üçüncü kuvvetini buluyorum. Bakın y'nin üçüncü kuvvetini buluyorum. Eksi üçün üçüncü kuvveti ne yapar? Eksi yirmi yedi. Bakın olduğu gibi hiçbir şey değiştirmiyorum. Eksi birin üçüncü kuvveti ne yapar? O da zaten eksi bir yapar. Hocam bir de eksi iki tane y küp diye soru bana öyle vermiş. Oğlum eksi iki ile çarparsam e, eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarpar veya bölersem eşitsizlik yön değiştiriyordu. Eksi iki ile çarparsam Eksi iki çarpı eksi bir iki oldu. Şöyle. Eksi iki tane y'nin üçüncü kuvveti. Eksi iki ile çarparsam şurası da elli dört oldu. Bir de şunu buldum arkadaşlar. Peki şu birinci bulduğum ifade ile ikinci bulduğum ifadeyi ne yapıyorum? Taraf tarafa topluyorum. Ve toplarsak sıfırla ikiyi toplarsam arkadaşlar şöyle yazayım isterseniz. Toplarsam şurası iki oldu. Bakın birisinde dahillik var, birisinde dahillik var, birisinde dahillik yok. Birisinde dahillik var, birisinde dahillik yoksa dahil olmaz. üç tane x kare ile eksi iki tane y küpü topladım. Değil mi? Şöyle elli dörtte de kırk sekizi toplarsam arkadaşlar buradan yanlış toplamıyorsam yüz iki yapıyor. Benden ne istiyor? Diyor ki benden en küçük değerini bulunuz diyor. E iki dahil mi? Değil. O zaman şu ifadenin en küçük değeri şöyle E K yazayım. üç olduğunu görmüş olmanız gerekiyor. Yani cevabımız D şıkkıdır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olmuştur. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi günler.